Teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Heh. Yok böyle, böyledir abi. Bu iş böyledir.
Abi görüşmek üzere.
Allah razı olsun. Mehmet abi Allah razı olsun. Sağ ol, kusura bakma.
Günleri yaşattık.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Abi görüşecek inşallah.
Teşekkürler. Güzel hayır hizmetlerle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Abi Allah razı olsun.
Beraberliği sağladığınız için teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Teşekkürler.
Hoş geldiniz Malatya'ya.
O onunla özel görüşecek. Bakıyor mu bakmıyor mu? Abi Allah razı olsun. Sağ ol abi. Başkanım Allah razı olsun. Her şey için teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah görüşecek başkanım. Tamam.
Sayın Başkanım, çok memnun oldum.
Başkanım Allah razı olsun. Sağ ol. İnşallah Allah razı olsun.
Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Usta sağ ol. Allah razı olsun.
Teşekkür.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Özmezler Egun Emine.
Abi Allah razı olsun başkanım. Sağ ol.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım. Allah razı olsun.
Elinize sağlık.
Sağ ol. Abi Allah razı olsun. Sağ ol abi. Teşekkürler. Abicim en küçük misafirimiz sensin. Allah razı olsun. Abi sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olun. Ali abi. Allah razı olsun abi. Sağ ol. Allah razı olsun.
Telefonu, benim telefona cevap verin.
Muhtarım Allah razı olsun.
Değil mi ya?
Sağ ol.
Ver, vermiyor, vermiyor.
Abi Allah razı olsun abi. İzzettin abinin de selam var.
Aleyküm selam abi.
Başkanım görüşecek inşallah. Abi Allah razı olsun. Ha. Tamam abi Allah razı olsun. Üstad Allah razı olsun. Mehmet'im selam söyle Hacı abiye.
Şimdi bak.
İnşallah geleceğim ben, tamam.
Şimdi bak bunların mahallesine özel bir şey göndereceğim.
Tamam inşallah. Ben geleceğim, özel geleceğim. Abi Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Abi kusura bakma ya, göremedim. Hakkını helal olsun. Ha, abi Allah razı olsun. Sağ ol.
Bir hafta buradayım.
Başkanım Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Sağ ol. Abi Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Abi Allah razı olsun. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Hocam hürmetleri arz edeyim. Allah razı olsun. Ayağına sağlık. Gönlüne sağlık. Allah razı olsun. Abi Allah razı olsun.
Sen beni tanımadın değil mi?
Sağ ol.
Sen beni tanımadın.
Emin ol ki tanıyamadım. Allah razı olsun.
Nurettin abinin yanındaydım ben.
Abi hürmetler abi. Sağ ol. Abi Allah razı olsun. Sağ ol abi. Sağ ol. Allah razı olsun. Abi Allah razı olsun. Çok sağ ol. Allah razı olsun abi. Abi Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. İnşallah görüşürüz. Allah razı olsun abi. Sağ ol. Allah razı olsun. Abi hürmet arz ederim. Allah razı olsun. Abi kusura bakma.
Başkanım Allah razı olsun. Burada gelerdi Necati Bey gelemedi.
Allah razı olsun. Ben bilmiyorum abi. Biliyorum ben biliyorum. Allah çok selam söyle.
Gelemez gene.
Çok selam söyle.
Başkan vekili. Peki tamam.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ben bırak geldim.
Ha bekleyin abi. Siz, siz bekleyin abi. Bekleyin görüşelim. Bekleyin abi görüşelim. Abi hürmetimi arz edeyim.
Ulan benimkini estağfurullah, benimkini sonraya bırak.
Ellerinizi öptüm. Tamam inşallah.
Devamını dilerim.
Ha görüşelim. Ha görüşelim inşallah. Başkanım hürmetlerimi arz edeyim.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Minibüsçü Ali Seydi Turan vardı. Beyaz saçlı. O benim emmim olur.
Doğrudur. Allah razı olsun.
Tamam. Abi Allah razı olsun.
Allah razı sizden de razı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ve tebrik ediyorum. Allah bize ne düşüyorsa Malatya'da her zaman kapımız açık abi.
Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Size de görevinize başarılar dilerim.
Muhtarım Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür
Yani büyücümüz Akça'da bir biz daha iyi geliz.
Yok öyle ihtiyarlara söyle.
Ben de bir
Kardeş ben güçlü güçlü bir adamım.
Görüşecek abi. Allah razı olsun. Sağ ol. Görüşelim.
Tamam mı gülüm?
Saygılar sunarım. Teşekkürler.
Ben bu davanın içinden emekli edilmişim.
Değil mi?
Tabii seksende.
Yani onun
Abi hürmetler arz ediyorum.
Fakat ben siyasetten, burada siyaset konuşacağını bilsem hakikat gelmez.
<laughs> Tamam, Allah razı olsun abi.
Yok yok siyaset konuşmadık.
Ha.
Teşekkür ederiz abi.
Bu ortamı konuştuk abi.
Sağ ol.
Sen bunu biliyorsun
Allah razı olsun.
Öpüyorum.
yani.
Muhtar abi görüşürüz.
Ne zaman burada Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Buralardan görüşelim abi. İnşallah göreceğiz.
Hayırlara vesile olsun.
Hocam hürmetlerimi arz ediyorum.
Hayırlara vesile olsun. Canım benim. Allah razı olsun.
Çok sağ ol. Ee, e, kart var.
Burada telefonlar vardı değil mi aslında?
Var.
Kart var içinde.
Kart var içinde,
Şurada hocam.
Tamam.
telefonlar var.
Ee, Allah razı olsun. Sağ ol.
Kimse bize bir şey vermez abi.
Allah razı olsun canım. Sağ ol. Abi görüşecek.
Burada mıyız? Hemen gidiyoruz geri.
Ee, e, buradayız.
Buradayız abi.
Daha seninle görüşecek abi inşallah.
O zaman arkadaş.
Ha. Abi o kitapta kendini göreceksin.
Allah'a emanet olun. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Abi o kitapta kendini göreceksin.
Kardeşimi çarşıya beklerim.
Kendini göreceksin o kitapta.
Sen ne zaman gelsin?
Kendin. Ya ben sana Hukraba'da gider miyim?
Beklerim.
<laughs> Tamam.
Yeğenimiz?
O benim yeğenim.
Evet.
Allah esirge. Haydi.
Evet.
Selamünaleyküm. Haydi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşelim inşallah.
Görüşürüz.
Allah iznizi versin. Abi ayaklarına sağlık.
Üzmeyesin kimseyi kardeşim.
Hocam. Hocam hürmetlerimi arz edeyim. Allah razı olsun hocam. Sağ ol hocam inşallah.
İyiyim abi. Sen nasılsın abi?
Ee, inşallah görüşürüz.
Senin adın ne?
Abi ya kusura bakma ya.
Neredesin şimdi?
Ben şimdi ben şimdi şimdi eşim
Bizde mi burada? İstanbul'da. İşte.
Usta, tamam.
Hocam benim Abi alınca mahcup oluyorum ben.
Tamam, Allah razı olsun. Görüşürüz inşallah.
Vedat Bey sana da
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ortam İstanbul'u buraya taşıdım.
değil mi?
Allah razı olsun.
Maşallah.
Sağ ol. Canım kardeşim Allah razı olsun.
Sen biz, gör, bizden uğraş bizde ya.
Sağ ol, sağ ol. Sen benim kartı aldın mı? Ben sana kart vereyim, kart vereyim.
Kitabı al, kitabı al, kartı al.
Şimdi şöyle bir şey.
Kart vereyim, onu özel konuş.
Düşürme.
Nereye bırakacağız bunu?
Abdül hocam o kitapta kendini de göreceksin.
Başkan bunlar nereye bırakıyorsun?
Ee, oraya bırak abi, geliyor arkadaşım, geliyor.
Onun üzerine koy şey. Asil.
Dur abi.
Ha bir tane öyle göster istersen.
Bunlar nereye gidiyor?
Dur şimdi onları şunun üzerine koy.
Ha bunlar ayrı.
Ee, yirmi beş yirmi beşi çıkart, onları sonra şey yapalım.
Kaç kaç oldu?
Şunu çek geri.
Bu elindekiyle yirmi beş abi.
Heh, şunu
He, onunla beraber biz Güneydoğu'da özel harekat.
şöyle.
Şimdi ne zaman emekli oldun abi?
Beraber ya şimdi bu iş var, bu iş bitirene kadar derneğin bu yönetimindeyim ben.
Şunu bir çeksen abi şöyle yukarıya. Yok yok. Sen şuraya açabilirsin, arabanın oraya ikiniz tutabilirsiniz öyle.
Ben geliyorum, karşıdasınız.
Heh, heh. Bir tanesini şöyle olarak şey yapayım sana. Evet hocam. Hocam bunu öğrencilerimize, tamam mı? Öncelikle sizin tarafınızda öğrencilerimize bedeni şöyle hocam, tamam mı?
O gitti he.
Bunu bir paçasını yaptıracak hocam, öyle öyle şey yapacak hocam, tamam. Faik Bey şunu şöyle tut. Hocam size bunu yirmi beş tane öğrencimiz. Tamam mı?
Doğru yirmi beş ismi size aldık.
Evet tamam hocam, haberiniz olsun.
Kaç tane? Bunların hepsi yirmi beş tane bunlar.
Hocam sizin araba nerede? Araç.
Araba burada.
Evet.
Geldi arkadaşlar.
Size de şöyle bir tane numune olarak şey yapalım hocam. Tamam. Şunu tut şöyle. Sen tut şunu da. Heh, şöyle.
Kaç mı çıkar?
Evet hocam. Şöyle hocam. E, bedenler her beden var hocam. Tamam, biz ona göre ayarlamışız bedenleri, tamam mı hocam?
Tamam, ben e,
Bedenleri ona göre siz şey yaparsınız artık.
ben rehber öğretmenlerime şey verdim.
Heh, öncelikle e, bu yardımı yardımı yapan Cebrail Sülük kardeşimiz, iş adamımız, ona da teşekkür ediyoruz huzurlarınızda.
Onlar e,
İnşallah devamını bekliyoruz o kardeşlerimizin.
Bu hangi, o, bu kimin de hangi hocanın?
Ben okul adına teşekkür ediyorum.
Evet, evet. E, hocam yirmi beş taneydi öyle değil mi hocam siz?
yirmi beş.
Tamam, bu Cebrail Sülük Bey, evet.
Cebrail Bey mi iş adamı?
Evet. Bunu hocam e, beraber şey yapalım.
Tamam atalım hocam.
Heh.
Atalım şöyle.
Şöyle üçer beşer al, hepsini alma abi.
Ata, hocam açabilir misin?
Heh.
Bir şey açayım bir
Öyle. Heh.
Azar azar alalım azar.
Evet.
Tamam.
Evet.
Getir arkadaşlar.
Tamam öyle. Hocam inşallah devamı oldukça biz size yönlenecek inşallah hocam.
İnşallah. İnşallah irtibata geçeriz ha.
Heh.
Buraya mı atıyorsun hocam?
Diğerini öne atalım.
Evet, tamam. Bu bu da takım.
Evet, bu da takım yirmi beş adet.
Bunlar kaç tane var? yirmi beş tane var bunun içinde.
Ee, o müdürüm nerede? Okul müdürü. Heh.
yirmi beşerli değil mi?
Evet.
O birleri?
Öbürleri şey, e, hangi liseydi? Ha, Yeşilyurt İmam Hatip Lisesi. Bunları şey yapıyor. Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Ha, okul olarak bunları.
Sandalye, sandalye getirin.
Ondan sonra
Güzel
Şöyle
Önce bilmiyorum. Evet.
bir iki tane numune çıkar. İstersen abi. Şöyle.
Kırkı da burada mı?
Müdürüm kırkı da burada. Şimdi müdürüm şöyle.
Güzel elbise.
Evet, elbise hepsi yani öyle marka, yani öyle şey sırada değil.
Güzel gerçekten.
Evet.
Güzel elbiseler, evet.
Kumaşından şeyine kadar hep kendisi yapar.
Evet.
Allah razı olsun.
Bu
Ee, Sayın Müdürüm, bu İstanbul'da iş adamlarımız işte Cebrail Sülük Bey, e, fakir öğrencilerimize, durumu iyi olmayan öğrencilere hediyesidir. Hani bunu Allah rızası için götürün.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kendi hemşerilerimize, öğrencilerimize dağıtıyor. Böyle bedenler, her beden var.
Çok teşekkür ederiz.
Her beden öğrencilere göre. Böyle numaraları burada zaten. Şey olarak hepsi. Böyle. Allah hayırlı etsin.
Güle güle giysinler.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Öğrenciler adına özellikle ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Güle güle giysinler hocam.
İnşallah onlar da bunun bereketini görürler.
Evet inşallah.
İnşallah.
Allah hayırlı etsin.
Allah hayırlı etsin.
Müdürüm sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah.
Allah razı olsun. Var mı? Yok. Şu an.